Sevgili hemşehrilerim, değerli Kırıkkaleliler. Kırıkkale'miz küçülüyor, devamlı göç veriyor. Bakın 2019 yılında 3000 kişi Kırıkkale'yi terk etmiş. 2020 yılında bu sayı 4400'e çıkmış. Kırıkkaleliler iş bulamıyor. İş bulamayan gençlerimiz maalesef hızla şehri terk ediyor. Bakın bunun yanında esnaflarımız, berberlerimiz, lokantacılar, kafe işletmeleri, minibüs esnafı, kantinci esnafımız kan ağlıyor. Kırıkkale'yi adım adım geziyorum. Herkesin çayını içiyorum. Herkese ulaşıyorum. Gördüğüm bir tablo var. Ekonomik anlamda Kırıkkale bitme noktasına gelmiş. Esnafımız siftahsız dükkanını kapatıyor. Vergisini ödeyemiyor. SSK primini yatıramıyor. Bağkur primini ödeyemiyor. Bunun yanında iktidarın açıkladığı bazı önlem paketleri var. Kira yardımı gibi, düşük faizli kredi gibi. Esnafımız borç istemiyor, bana borç verin demiyor. Bakın açıklanan kira desteğinden birçok esnafımız evraklarını tamamlayıp müracaat etmesine rağmen kira yardımı alamamış. Kredi vermeyen, kredi alamayan, borcunu ödeyemeyen esnaf ne yapacak? Dükkanını kapatacak. Bakın Zafer Caddesi, Toprak Mahalle, Yenişehir esnafımız, Osman Tiryaki Caddesi, Doğu Caddesi karış karış geziyor. Bir sürü dükkan ya boşaltılmış ya da üzerine devren satılık ya da kiralık levhası asılmış. O yüzden esnafımızın sesini duyun. Yoksulumuzun sesini duyun. Küçülen, devamlı göç veren Kırıkkale'nin sesini duyun ve lütfen buna bir çözüm getirin. Değerli hemşerilerim, bu şehirde doğmuş, büyümüş, hayatını burada kazanmış ve bu şehrin bir evladı olarak sesleniyorum. Sorunları biliyorum, problemleri biliyorum, esnafımızın, işsizimizin yaşadığı problemleri biliyorum. Bu problemlerin takibi ve çözümü için bugüne kadar yaptığım gibi bundan sonra da üzerime düşeni sonuna kadar yapmaya devam edeceğim.